На лекцию забрали машину.
Мгм.
Biz burada bakın, burada özel bir... Burayı göstermeyeceğim. Orada ne var? Hiçbir şey yok.
Я вчера это подгрузилась, знаешь, подъехал мой сын за рулем, потом уехал.
Burada Snippet müdürümüz oturuyor.
И <laughs> моя булочка.
Ne dediğini anlamıyorum.
Она же растет, она когда уже все понимает, что он,
Ben anlıyorum. Şey diyor, tercüman edeyim. Şey diyor, burası çok iyi bir yerdir diyor. Her şeye teslim ederiz diyor.
ну это еще ребенок, а тут уже вроде как
Tamam, hemen şu dolaba bakalım.
рано не
Burada bazı teslim edilmişler var.
Ну да.
Onlar isimsiz.
Я помню, мама тоже
Onları yakında teslim edeceğiz.
моду.
Oh, tamam.
И это, сегодня Арсена, как я называю, школьная пора, да, школьная пора.
Ben gidiyorum. Tamam, başka yerlerde bakalım. Ha, bu demir mi?
Этот Арсен, да, по телевизору эта музыка, у нас
М.
Oo, bir hediye.
такой мягкий выпускной.
Hediyeler var. Oo.
И что ты плачешь?
Hediyeler gitmek üzere. Çarpı. Tamam, şu hediyeler açalım. Balon çıktı. Evet, balon ve çikolata.
Ну, он 20 лет, я надеюсь, да.
Şunu şuraya koyalım. Tamam. Evet, ben tamamım.
Вот это типа и просыпается, все, а
Burası iyiymiş, güzelmiş. Hadi görüşürüz.
вот это нормально видео.
А, точно.
Oh. Müdür bey vallahi az da bize kötü puan veriyordu.
Я пошла и
Ne diyorsun, AVM mi dedik? AVM'de mi çalışayım?
Брат, это телефон упал.
Tamam.
все.
Tamam.
İyi dersler. Если что-то надо, говорите.
Okey. Ben AVM'ye çalışmaya gidiyorum.
Şey,
Bu arada biraz sessiz ol. Bu arada arkadaşlar şimdi anneannem ders yapıyor.
Ну расскажи мне, что ты выучил с прошлогоднего?
Annem ders yapıyor. Tekrar yapacaktık olmadı. Şimdi
Лимон надо. Лимон надо. А? Открывай батарейку. Ручку выключи.
Простите. Evet arkadaşlar, o doğru. Neyse. Ay, ben AVM'de çalışacağım işte. Of, ikide bir iş geçişi yapıyorum. Şunun yüzünden de. Tamam, of. Hadi müdür bey, görüşürüz. Ben dolaba koydum eşyaları. Görüşürüz, bay bay. Motor.
Залазь, ты можешь включить себе телевизор.
Niye? Я video снимаю.
Ну залазь тогда, удобнее.
Müdür bey oturun hadi. Hı? Ne? Geçemiyor musunuz? Lan.
Tamam, müdür bey gitti. Ben de AVM'de iş aramaya gideyim bari. Şimdi bir yüklensin bu. Yükleniyor, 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 yükleniyor. Arkadaşlar tuhaf bir şey oldu. Ses kayboldu. Ayrıca ışıklar yok. <clears throat> Lan ışıklar yok. Neyse bunu boş verelim. Neyse bunu boş verelim. Dur. Tamam. Ay efendim, ben iş görüşmesi için gelmiştim de. Ay evet, hemen işinizi başlayabilirsiniz. Kafanızda bir yer gözü var. Aa, pardon, onu oraya koyacaktım. Neyse siz gelin. Siz oturun oraya, işinize başlayın hemen de. Tamam. Oh be. Kurtuldum şu işten. Tamam. Ben şuradan bir tane foto çekeyim. Ben görünmemişim ya, bu ne biçim foto? Burada biraz görünmüşüm. Çok kötü olmuş. Poz verelim dedim. Hemen poz verelim. Yay. Hemen bakalım fotoğrafıma. Çok güzel olmuş. Tamam, bunu boş verelim. Ben gidiyorum. Bunları da alacağım. Evet. Nedense müşteri gelmiyor hiç.
Ha, otoparkta otopark sıkıntısı.
Girmek zorunda mı?
Ha.
Arkadaşlarım sana kramp girdi ama. Kramp. Yavaşça açıyoruz. Yavaşça. Abi çok kötü kramp girdi. Bir saniye. <laughs> Ay neyse ben devam edeyim. Aa, evet hiç müşteri yok. Ben gene gideyim. Aa şu şapka. Bunu herhalde abla atmış olmalı. Ama ben çalışmaya başlıyorum. Gelen babaanne. Babaanne. Geliyorum kız. Geliyorum.
Yolları bilmek lazım değil mi?
<laughs>
Şeref geçti.
Oh kram çıktı arkadaşlar. Ay çok güzel bir AVM'ymiş. Biz bir şeyli telefon alacaktık da. Telefon şeyli olsun istiyoruz biz. Telefon böyle kırmızı ve bir şeyli olsun istiyoruz. Sadece mavi bir şeyliydi var. Güzel olan. Bakın bu. Ha bir de kalem alabilir miyiz yanına? Evet. Toplam olarak 55 dolar. 55 dolar mı? Çok pahalıymış oğlum burada her şey. Ama gördüğünüz gibi çok güzel çalışıyor bakın. Instagram. Gördünüz mü? Çok güzel çalışıyor. Oh o zaman biz şöyle verelim paramızı size. 50 dolar ama 5 dolar eksik. Başka paramız yok. Yanımızda çok fazla getirmedik. Tamam alsın çocuk. Çocuğa verir misiniz lütfen telefonu? Çocuğa verir misiniz lütfen? Ver bakalım. Gel. Hastayım. Bir saniye lan poşet almam lazım. Poşet yok. Gel oğlum gel gel gel. Gel şurada fotoğraf çekilelim. Abi burada gizli bölme var diyorlar. Gizli bölme nerede abi? Nasıl açılıyor? Scooter'ı acaba şuraya mı koymamız lazım? Yok. Acaba iki yere de birinin mi durması lazım? Ya nasıl oluyor ya? Şurada mı durması lazım? Ya da şurada mı durması lazım? Tamam gel o. Gel. Gel poz verelim.
Tamam. Getir oğlum sen bana fotoğrafı. Hadi getir o babaanne. Şurada babaanneciğim. Hop versen bana bunu. Ay fişek nereden alabiliriz ya? Fişek. Fişek nereden alabiliriz acaba? Babama da soramayız şimdi abi nereden alabiliriz? Neyse gel bir üst kata bakalım oğluşum. O sırada başka bir yerde başka bir kadının yaptığı olaylar anlatılmaya başlar. Başka bir kadının da arkadaşının yaşadığı olaylar. Oo baksana ne buldum. Oyuncak değil mi ya? Hayır bu. Wow. Gel gidelim sessiz yaşayalım. Tamam gel gidelim. Olur. Peki buradaki şey ne? Onu bilmiyorum. Ay merhaba çocuklar. Siz burada ne yapıyorsunuz ya? Bir sürü hayvan var. Ne yapıyorsunuz burada çocuklar? Ay çekil üstünden. Köprüden geçelim. Merhaba size. Merhaba. Nasılsınız? Biz arkeolojik kemikler bulduk da onları müzeye götürüyorduk. Baksana şu büyük kollara ve kafa da. Peki şu arkadaki şey nedir acaba? Arkeoloji. Arkeoloji efsane hayvanlar ve gördüğünüz gibi tek gözü kapalı köpek var. Vuf. Vuf. Hayalet kedi efsanesini de koruyor. Orada şey yaptık. Görünmez lazer icat ettik de fazla işimize yarar. Ha, tamam. Bunu şöyle. Şöyle ucuna bir. Şöyle. Ha. Evet. Hop. Hop hop hop. Oo, çok büyükmüş. Bir tane daha.
Allah. Sen yemez. Hop. <laughs> Wow, çok büyük. Haha. Bugünkü avlarımız çok büyük. Bir tanesi hariç, bir tanesi çok. Ben çekeyim isterseniz. Evet, sen çekil en iyisi. Ben şu balıkları evime götüreceğim. Tamam, şu kemikleri bıraksam. Evet, onları en iyisi bırakalım. Ben çok sevmişim ben onları. Gel biz en iyisi buradan gidelim. Kamp eşyalarını al. Tamam da kamp eşyalarımız orada ya zaten. Gel gel, sen bilmiyorsun nereye gideceğimizi. Tamam bak şimdi. Arkeoloji alanına gidiyoruz. Orada hayatta kalacağız. O bir kemik daha. Vay canına. Bunu ben bilmiyordum. At oraya. Çabuk oraya at. Çok uzağa mı gitti? Evet. Tamam, çok güzel. Tulumum burada mıydı? Hayır değilmiş. Tulumumu giyeyim. Oh, çok güzelmiş bu.
Ama da şey diyor.
Ben tulumla uyuyacağım. Tulumla. Aa, ben direkt yerde uyuyacağım. Çadırı boş versen. Emin misin? Evet. Gece olsun abrakadabra. Nasıl yani gece olsun? Ana vallahi gece oldu lan. Bunu hiç planlamam ama. Bunlar. Şimdi başlayalım. Sıra yok.
Aha, iki tane
Gece olmuş. Çocuklar alın. Bununla kaza yapabilirsiniz. Daha çaylak olduğunuz için. Sağ ol. Sıra oğlum sen orada otur. Sıra oğlum sen orada otur ve çantayı koru. Ben kaza yapmaya başlıyorum. Ve sen de hayır demez.
Anne, tişört versene bana.
Şimdi burası nasıl açılıyor?
Ne vereyim? Nereden vereceğim?
Ah. Açıldı. Açılanı verdiğin için sağ ol. Al sana plastik. Aç kapıyı. Neyse şimdi.
Bugün çıkarmış
Oo.
Tamam işte bugün yıkayacağım şimdi.
Hop.
Şimdi yıkamaya başlayacağım.
Kaça. Kaça. Kaça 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 kaça. Evet şurada geldi. Neyse ben gireceğimi tuvalete yapıyorum. Part 2 için 5 like.